Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün Kürşat'la beraber PUBG Mobile videosu çekiyoruz.
I need a weapon.
Hoş geldin Kürşat.
Hoş bulduk.
Oo, adamlar önüm ineceğimiz yere 5-15 kişi. Of kardo. Neyse, sen oradan silah topla. Bak ya, silah bulamadım.
Ya hoş bulduk.
Ne var, bir şey var mı?
Var var. Olmaz mı?
Bana da sal. <laughs> Ben Mesut'un silahını aldım, hadi.
Vektör var oğlum, alsana. Al, mermi attım biraz da oraya.
Hiç yoktan iyidir, hadi.
Kaç kaç kaç.
Ayak sesi geliyor.
Bu pompalıya da.
O işaret bir şey buldum Kardo. Allah kullanmasını nasip etsin inşallah.
İnşallah.
Ben de adam görmedim he. Sadece seslere tabiyim. Diyeceğim. Hop, yat aşağı. Şu pompalıyı bir alayım bana nasıl? Ne oldu?
Ne oldu? <laughs> Ne istersin?
<laughs> Silah sesleri niye gitti?
Demek ki adam kalmadı.
Nasıl kalmadı Kardo?
Gördüm orta evde.
Aha, orta evin çatıda. Yandan sıkmasın, ikimiz de odaya odaklanmayak da.
O da farklı yerde adam yok mu? Hadi şimdi ortaya doğru koşacağım, bir anda 5 kişi çıkacak.
Gel bak bak, göreceğiz. Aa gel, arkada hangarda da biri var da. Orta evdeki daha makul. Arkaya mı rushlıyorsun, önüme hiçbir yere?
Yok lan, arkaya rushlamıyorum ya.
Orta evde 2-3 kişi var ha. Benim orada. Geliyor bana doğru. Beni vurursa
Vurmuş olur.
şu evin içinde.
Hadi.
Canı çok az. Kanka bir dakika. Girdi girdi girdi. Camdan çıktı.
Kanka istiyorsan bana gel. Pustum kuytu köşeye. Aa nereye pusuyorsun? Ay senin yerim ben ya vallahi ya.
Yavaşım.
<laughs> Oğlum bak bir orta eve rushlayak dedik 10-15 kişi çıktı hiç olmayan yerden he.
Ama kimse yoktu normal.
Lan sen o şeyle mi? Aa, ama doğru o beni bayılttı zaten değil mi? Fişeği buraya sallamam yok mu?
Yok yok gerek yok dur. Şurayı bir temizleyelim de sonra fişeği de atarız bir yerlere. Hadi yürü ben gidiyorum.
Daha kalmadı değil mi?
Var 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 burada var. Burada var burada.
Bu ne oğlum, buraya adamlar, baygın adamlar pusmuş buraya ha. Ne oluyor Kardo? Kanka ki bootcamp'te hala sesler geliyor, oraya dönelim mi?
Dön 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 dön.
Ama önde de çatışma var.
Bence bootcamp'e dön ya boşver böyle.
O arkadan biri çok deniyor.
Kanka gelsene bana bana gel bana gel. <clears throat> Gel gel bana gel bırak onları. Bu arka hangarda adam var canı çok az.
Bir kişi miydi?
Ona gidelim.
Ona göre.
Ya galiba adam bilmiyorum. Bana bir kişi sıktı. Bayıldı.
Oğlum sen niye onunla oynuyorsun?
Kanka burada adam var. Adam beni öldü.
Kanka bu sürü oraya doğru gittiğine göre biri var. Dikkat et. Bayıldı zaten, bir de ölmedi.
Ben can basıyorum sen.
Bekle ben etrafı kolaçan edeyim.
Bak.
<laughs> Gel burada M24 var.
Yok oğlum ne yapacağım ben burada şu an.
Kanka bana lazer lazım ya. Holo da olur. Adam geldi.
Adam burada. Oo, uzaktan sıkıyor. Gir içeri gir. Uzak ne kadar uzak mesela? Onu söyle hemen.
Bilmiyorum ki, görünmüyorum. Şu evlerde adam var.
Enemies ahead!
Aynen. Bekle cam bas tazeleyeyim ben. Oğlum bende kit yok.
O ne oğlum, adamı görmedim ben nereye sıkıyorum? Aa bayılttım lan. Ya nasıl görmediğim adamı sıkıyorum burada ya.
Bende kit yok ha.
Kanka bir tane var bende ya.
Kit niye bu kadar az?
Bana silah mı lazım sanki bir tane silahım var.
Kaç leş?
10.
5 benim de.
İyi, güzel güzel.
Hadi 31 kişi kaldı, ayrılmayalım gel.
Thompson yerine M24 mi çeksin? Artık yeter.
Diğer silah?
Barrel. Yeter yeter aynen aynen.
Bilmiyorum hala senin tercihin.
Geçtim artık.
Şimdi yine sesler gitti.
Tek sıkıntı M24 dürbünü yok.
3 var.
Yok.
Bir şu çatısına çıkıp bir etrafı mı kolaçan etsek?
Gel bakayım, ben buraya doğru gidiyorum. Buralarda hiç adam öldürmedik. Yani hiç gelmedik. Belki buralarda hala birileri var. Böyle bot mod vardır belki de. İki bot öldürdük. Gel ya gel gel ben de gel.
Ayak sesi yok ya. Buradan şimdi nereye doğru?
Daha uzakta ben birilerini vurdum, çok uzakta. Oraya doğru yapıp gidelim. Ya da onlar bize doğru gelirler. Bak şurada önde evler var ya. Bak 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 evler
Orada evlerde oynama var mı?
var var.
Nerede?
Bak bak yolda yolda.
Koştum. Gördüm, koştum.
Oğlum niye duruyorsun?
Yanda da adam var. Oğlum bu ne? Yine başladı çatışmanın en büyüğü ya. İyi iyi, benim uzak çok kötü kardo. Kanka kit yok kit.
Lan başka yerden gel.
Kit senderle bir tane var.
Yes.
Düştük.
Yoldan koşuyor bak gördüm. Dur dur göster.
Düştük bandaja. Ben göstermiyorum şu an, canım çok az. Fişek var ya bende hala.
Abi onu nasıl kaçırıyorum ben yine onu? Arabada kanka canı bir.
Sen bir can tazele. <clears throat> Riske atma.
Bombam yok mu oğlum?
Oğlum arkadan biri sıkıyor.
Hayır hayır, öndeki arabada.
Oo, çok kötü oynadım ya. Geldim sana doğru.
Beni bırakma ya.
Beni kaldır da hemen bir can tazeleyeyim. Sende de kit kalmadı değil mi?
Yok. Nereden vurdu bu sana?
Uzaktan evden vurdu. Bak öndekileri gördün. İki arabaya yayıldılar, dikkat et. Çok.
Ah be oğlum be.
Neyse 9. olmuşuz. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.